Herkese selamlar, ben Emin Avcı. Traktörüm.com YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda Başak'ın yeni ürünü olan, aslında yeni üründen ziyade 2 yıldır piyasada ama benim daha yeni karşıma çıkan bir modelini inceleyeceğim. 5120 modelini inceleyeceğim. Hatta şöyle göstereyim. 116 beygir Deutz motora sahip, 3.6 litrelik olması lazım. Common Rail enjeksiyon sistemine sahip bir traktör. 2020'de dizayn ödülü aldı. Hani gerçekten hiçbir traktöre benzemiyor şu dizayn tasarım. Ön tarafında 40 kilogramdan 12 adet ağırlık var. Şuradaki de bir 60 kilogram vesaire hemen vardır. Önü bayağı ağır bir traktör aslında. Red Power diye geçiyor. Başak 5120 Red Power. Üst tarafta LED, iki tane yuvarlak şekilde bir de şerit şeklinde bir lambamız var. Hani bayağı uzun çalışma saatlerinde akşamları sizin gecenizi gündüz eder yani, öyle söyleyeyim. 3 tane basamağınız var. Dördüncü içeridesiniz. Akümüzün konumlandırıldığı kısım şurada korumalı bir yerde alet çantamız. Alet çantamızın yeri biraz eleştirilebilir. Çamur sıkışmalarında vesaire. Şöyle gördüğünüz gibi 480 Nm tork üreten motorumuzun AdBlue katalizörü, SCR katalizörü buraya konumlandırılmış. Gayet korumalı bir şekilde yapılmış yani, öyle söyleyeyim size. Tasarımına söyleyecek bir şey yok. Tasarım gayet güzel, şık bir şekilde yapılmış yani. 480 Nm tork üretiyor olması lazım. 1600 devir bölü dakikada. Deutz motorların bildiğiniz gibi klasik 1600 devir bölü dakika muhabbeti. Ön tarafında Lassa lastikler var. Lassa kullanıyor 380 70 28 ebatlarında. 200 litre yakıt tankımız var. 20 litrede de AdBlue tankımız mevcut bunlarda. 200 litre gayet yeterli bir traktör için. 480 70 38 ebatlarında arka lastiğimiz var. Yine Lassa kullanıyor. Lassa Agri radyal olması lazım. Çamurluk üstü yüklemimizin tuşları, kuyruk mevzu durdurup başlattığımız tuş mevcut. Üst tarafta da yine öndeki gibi led bir blok, led 4 tane lambamız var. Bayağı gecenizi gündüz eder arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Üst tarafta da çalışma lambamız, tepe lambamız. Farlarımız şöyle şık bir şekilde yapılmış. Aynı Deutz'lardaki gibi yuvarlak bir far kullanılmış. Plakalığımızın konumu 5500 kilogram arka hidrolik kaldırma kapasitesi var bunlarda.
Yeterli bir rakam 120 beygir traktör segmenti için. Kaç tane çıkış var hemen söyleyeyim size. 8 tane güç çıkışımız var. 8 tane. 2 tanesini orta piston alıyor. Geriye size 6 tane kalıyor. Artık hangi ekipmanı takarsanız takın buna. Havalı hava tüplerimiz, hava tanklarımız var. Havalı bir fren sistemine sahip traktör. Silecek suyumuzun konulduğu kısım, arka hidrolik yağımızın konulduğu kısım, havalı römork frenlerimiz var şöyle. Üçü de yan yana konumlandırılmış. Fazla atık yağlarımızın konulduğu bir kutu gördüm şu an. Bir tane kutu var galiba. Hidrolik yağ seviyemizi şuradan görüyoruz. Düz çekimiz, asansör çekimiz, kuyruk hidrolik kollarımızın kurt ağız bir sistem. Şöyle göstereyim. Kaskı sistemimiz delikli olmak üzere. Sağda da yine aynı şekilde kuyruk mili tuşumuz mevcut arkadaşlar. Ve hidroliklerimizi kontrolleri bir çamurluk üzerine konumlandırmış. Etrafına gezdim şöyle traktörün gene. Bakın gördüğünüz gibi dizayn ödülü 2020 yılında dizayn ödülünü aldığını yazan bir yazımız var. Yani Avrupa'da dizayn ödülü almış, daha doğrusu öyle söyleyeyim sizlere. Traktörün etrafına dönüyoruz, dönüyoruz yani gayet güzel bir traktör, şık bir traktör. Yani çiftçiyi de memnun edecektir diye düşünüyorum. Bunlara opsiyon olarak da ön PTO sistemi ekleyebiliyorsunuz. Ön hidrolik sistem ekleyebiliyorsunuz yani. Şöyle içine geçeyim yavaş yavaş. Evet, ben bayağıdır görmüyordum bu traktörü. Bursa fuarında incelemiştim. Şu anda da Karacabey fuarındayız. Şimdi de onu inceleyelim. Bakın tek bir parçalı cam sistemi var, kapı sistemimiz var. Şöyle göstereyim. Hani kelebek cam mevcut değil bunlarda. Şöyle başlayayım direksiyonumuzun kontrolünden. Baya hani ortada mesela şöyle aşağı yukarı hareketini sağlayan bir katran var bunda. İleri geri ayarımızı bu aşağıda bir mandal sayesinde de aşağı yukarı ayarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Power Shuttle'ımızın yeri, hani ben bayağı beğendim. Power Shuttle'ımızı ileri geri yaptığımız shuttle'ımızın konumu araba gibi aslında, öyle hani sinyal kolu gibi bayağı direksiyon altında güzel. Dörtlü flaşörümüzün kontrolü, sileceklerimizin kontrolü, ön sileceğimizin kontrolü, su atma sistemi, partikül filtresi temizleme tuşumuz. Şu tuşu bilemedim. Siz de yanlış bilgi vermek istemiyorum. 32 artı 32 ZF şanzıman var bunlarda. 32 artı 32 ZF şanzıman var. Şöyle debriyaj. Debriyaj pamuk gibi arkadaşlar, debriyaj. Hiç diyecek bir şey yok. Şöyle joystickli bir sistem. Şöyle el altında yani hepsi. Gayet güzel. Ama yani tek handikapı bence vitesidir bunun. Şu joystick mesela sadece sabit olsa da onu öyle sağlasak mesela daha güzel olur diye düşünüyorum arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. 2 adet devir sabitleme seçeneğimiz var. Hidroliklerimizi inip kaldırdığımız tuş. Bu vites arası kademeleri artıp azalttığımız tuş. İleri geri shuttle'ımızın yine yeri burada. Otomatik bir seçenek var bunlarda. Muhtemelen bir belli vites aralıklarını belirliyorsunuz. Ona göre hareket sağlıyor size. Arka çıkışlarımızın yine elektronik şekilde kontrolleri buraya yapılmış. 4 tanesinin olması lazım. Burada da yine gördüğünüz gibi diğerlerinin kontrolleri mekanik bir şekilde yapıyorsunuz. Biri el gazı, biri Eco mod, Power mod için. Şurada yine gördüğünüz gibi buçuk olması lazım bu tuşumuzun işlevi. Römork frenimizin yeri burada. Arkada hidrolik bir römork frenimiz vardı. Onun tuşu buna bastığınız zaman frenle beraber römorka yağ basıncıyla durmasını sağlıyor. İki tane USB çıkışı verilmiş. Orta kolumuzun elektronik ayarı. Şurada da yine gördüğünüz gibi hidrolikleri, valve'leri kilitlemek için, bu da hidroliklerimizi kilitlemek için tuş. Kuyruk pini böyle başlayıp durduğumuz tuş. Bunlarda 3 adet kuyruk pili seçeneği olması lazım. 540, pardon 4 adet olması lazım. 540, 540 ekonomi, 1000 ve 1000 ekonomi olmak üzere. Onların yine ayarları şuradaki kollar sayesinde yapılmakta. Yani yan tarafları baya baya dolu bir traktör. Hidroliklerimizin kaldırdığımız tuş. 5500 kilogram kontrolü. Hassasiyet tuşlarımızın hepsi yine burada toprak altı, toprak üstü hassasiyet ayarlarımız. 4 çeker tuşumuz, diferansiyel tuşumuz otomatik veya manuel bir şekilde. Devir sabitlememizin konumu yine burada. Bu devir sabitlememizin devrini arttırıp azaltmak için burada devri 2 adet sabitleme seçeneğimiz vardı. Bunun da onun buradaki tuşun aynısı aslında buraya yapılmış. Şurada çalışma lambamızın kontrolleri 1 1 2 2 olmak üzere. O gördüğünüz barın kontrolü, led barın kontrolü. Bu da 3. çalışma lambamızın ve tepe lambamızın kontrolü arkadaşlar. Traktörün içi anlat anlat bitmiyor yani, dolu. Hostes koltuğumuz şöyle göstereyim. Yumuşak bir malzemeden yapılmış. Şurada takviye ayarımız bu. Yani traktör 32+32 bu şekilde sağlıyor size. Konsoldan ziyade, şu konsoldan ziyade 2 adet kadememiz mevcut yani. Size öyle anlatayım. El frenimizin konumu. Havalı bir koltuğumuz var tabi. Arkadaki tankların da bir vasfı da bu. Sileceklerimizin kontrolleri, pardon çok özür dilerim. Farlarımızın, kornamızın ve sinyallerimizin bulunduğu katran, kontak anahtarımızın bulunduğu yer. Gördüğünüz gibi dijital ve analog karışık bir gösterge sistemi var traktörde arkadaşlar.
Debriyaj edecek bir şey yok. Debriyaj zaten pamuk yani. Debriyaj kendi kendine bile basıyor. Yan tarafta bardaklıklarımız vesaire var. Hepsi mevcut. Dijital klimamız var. Solda bir, solda iki, sağda da iki olmak üzere, pardon, 3 tane klima havalandırmamız var. Toplam 6 tane havalandırma mevcut arkadaşlar. Solda da 3 tane varmış. Görmedim ben onları. Üstte kabin içi aydınlatmamız. Şöyle göstereyim. Hepsi burada mevcut arkadaşlar. Traktör bayağı dolu dolu yani. Ben böyle yerli markalarımızın bu tip güzel traktörler yapmasını çok güzel, hoş karşılıyorum açıkçası, öyle söyleyeyim sizlere. Evet, traktörüm.com izleyenleri, Başak 5120 Red Power'ı inceledik. Deutz motorlu 480 Nm tork üreten, bu torku da 1600 Euro dakikada sizlere sağlayan bir modelini inceledik. Traktör bayağı her şeyi dolu dolu olmuş. Heybetli bir traktör. Hani şöyle göstereyim. Hani yerden bayağı yüksektesiniz ve kalıplı hissettiriyor size yani. Bayağı güçlü hissettiriyor. 125 beygirden daha büyükmüşsünüz gibi bir hissiyat veriyor yani sizlere. Bu videomuz da böyle olsun. Karacabey Fuarı'nda incelemeye devam ediyorum. Çoğu markaya gidiyorum. Çoğu modelleri incelemeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.